بسم الله الرحمن الرحيم.
Nübüvvet'in Medine Devri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye gelişiyle İslam ve Müslümanlar için yeni bir safha ve tarih çizgisi başlamış oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bir mülteci hükmünde değil, yepyeni bir dünyanın mimarı, yöneticisi, rehberi ve yeni kurulan İslam devletinin başkanı ve her şeyiydi. Onun Medine'yi teşrifiyle İslam'ın tebliğ ve Müslümanların hareket tarzı ayrı bir hamle ve güç kazandı. Öz kardeşlikten daha güçlü bir kardeşlik tesis edildi. İslam'dan önce Evs ve Hazreç kabileleri arasında mevcut kan davaları ortadan kalktı. Ensar ve muhacirler arasında gerçekleşen kardeşlik, ilahi iltifata mazhar olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle sena edilmiştir. Medine'yi yurt ve iman evi edinen kimseler, kendi taraflarına hicret edenlere muhabbet beslerler. Onlara verilenlerden dolayı nefislerinde bir kaygı duymazlar. Kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile onları öz nefislerine tercih ederler. El-Haşr 9. Muahat denilen Ensar Muhacir kardeşliği ile Müslümanlar arasındaki cemiyet nizamını tesis eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vakit geçirmeden Medine'de yaşayan Yahudileri de yazılı bir metinle vatandaş kabul etti. Bu İslam devletinin kuruluşunun resmi bir tesciliydi. Bu vesikada yer alan maddeler kısaca şunlardır. 1. Müminler bir ümmettir. 2. Bozgunculuk ve tecavüz yapılmayacaktır. 3. Cinayet işlenmeyecek, diyet yürürlüğe girecektir. 4. Medine içinde ve dışında güvenlik sağlanacaktır. 5. Yahudiler din hürriyetine sahip olacaklardır. Herhangi bir harp çıkarsa taraflar birbirine yardım edeceklerdir. 6. İki tarafta müşrikleri himaye etmeyecektir. 7. Medine içinde harp yasaktır. Dışarıdan bir saldırı olursa taraflar bölgelerini koruyacaklardır. Bir tarafın yaptığı sulhu diğer tarafta kabullenecektir. 8. Anlaşmazlık çıkarsa mesele Allah Resulüne arz edilecek, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği hükme riayet edilecektir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kararların ardından Medine İslam Devleti'nin hudutlarını da şöyle belirledi. İbrahim aleyhisselam Mekke'yi harem olarak ilan etmişti. Ben de Medine'nin iki tepesi arasını harem ilan ediyorum. Bu emir üzerine belirlenen yerlere taşlar dikilerek Medine topraklarının sınır tespiti yapıldı. Böylece hudutlar içine alınan Medine'ye Harem-i Rasul denildi. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıp bu belde için şöyle dua buyurdular. Ya Rab, Mekke'yi bize sevdirdiğin gibi Medine'yi de sevdir. Öyle ki Mekke'den daha ziyade sevdir. Ürünlerimize bereket ihsan et. Ya Rab, Medine'nin havasını güzelleştir. Humma ve sıtmasını Cuhfe'ye naklet. Bu duanın bereketiyle Medine o zamandan bu zamana bütün müminlerin huzur, sürur, rahmet mekanı ve İslam dünyasının nabzının attığı yer olmuştur. Mescid-i Nebi ve ezan. Hicri 1. yıl. İlk zamanlar Medine'de mescit yoktu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nerede bulunurlarsa namazlarını orada eda ederlerdi. Çok geçmeden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kuba'dan sonra ikinci mescidi de inşa ettirdiler. Bu mescid şimdiki Mescid-i Nebi'dir. Mescid-i Nebi'nin bir köşesine bitişik olarak bir sofa yapıldı. Buraya da ashabtan evi ve ailesi bulunmayan fakirler yerleştirildi. Kendilerine Ashab-ı Suffe denildi. Ebu Hureyre'nin bildirildiğine göre sayıları 70'in üzerindeydi. Mescidin tamamlanmasından sonra namazlar artık cemaatle kılınmaya başlandı. Mescidin imamı bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Namaz vaktini cemaate duyurmak için de önce yalnızca namaza namaza ifadeleri söylendi. Daha sonra ezan-ı Muhammedi lütfedildi. Ezan vacip derecesinde kuvvetli bir sünnet oldu. Bilal Habeşi ilk ezanı okuduğu zaman Medine'nin bir ucundan diğer bir ucuna bu yüce davet duyuldu. Semalar yankılandı. Müminler büyük bir neşe içinde mescide koştular. Ezan hem sadık rüya, hem sünneti peygamber, hem de ilahi vahiy ile sabittir. Allahu Teala buyurur. Onları namaza çağırdığın zaman. El-Maide 58. Ezan 1400 küsur senedir müminler için ulvi bir davettir. Beynel minel bir çağrıdır. Semaların lahuti namesidir.
Kıblenin değişmesi. Hicri 2. yıl. Hicretin 2. yılına kadar Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Ancak Yahudiler bu durumdan kendilerine bir pay çıkararak üstünlük iddia ediyorlar. Bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi üzüyordu. Onun için ideal kıble Kabe'ydi. Bu gerçekleştiği takdirde aynı zamanda Mekke fethi için ilk adım atılmış olacaktı. Bunun için ilahi müsaadenin gelmesini hasretle bekliyorlardı. Henüz bu müsaade gelmediği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arzusu da düşünceden ileri gitmiyor, Yüce Peygamber sadece bekliyordu. Nihayet Recep ayı ortalarında bir pazartesi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seleme oğullarının mescidinde öğle namazını kıldırırken Cenab-ı Hak vahyini gönderdi. Ey Resulüm! Biz senin yüzünün göğe doğru çevrilmekte olduğunu, yücelerden haber beklediğini görüyoruz. İşte şimdi seni memnun olacağın bir kıbleye döndürüyoruz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun namazda yüzlerinizi o tarafa çevirin. Şüphe yok ki ehli kitap onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu çok iyi bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. El-Bakara 144. Bu esnada ikinci rekatın sonuna gelmiş olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem derhal yönünü Kabe'ye doğru çevirdi. Cemaat de saflarıyla beraber döndüler. Hep birlikte yeni kıbleye yönelindi. Namazın diğer iki rekatı Kabe'ye doğru kılındı. Bu sebepten o mescide Mescidül Kıbleteyn denildi. Kıblenin değişmesi müminler arasında çok güzel neticeler verirken müşrik, münafık ve Yahudiler arasında çeşitli dedikodulara yol açtı. İslam düşmanları ileri geri konuştular. Bunun üzerine şu ayeti kerimeler nazil oldu. İnsanlardan bir kısım beyinsizler, yönelmekte oldukları kıblelerinden onları çeviren nedir diyecekler. De ki, doğuda batıda Allah'ındır. O dilediğini doğru yola iletir. İşte böylece sizin insanlığa şahitler olmanız, Resulün de size şahit olması için sizi mutedil bir millet kıldık. Senin arzulayıp da şu anda yöneldiğin kıbleyi, Kabe'yi biz ancak peygambere tabi olanı, ökçeleri üzerinde geri dönenden ayırt etmemiz için kıble yaptık. Bu Allah'ın hidayet verdiği kimselerden başkasına elbette ağır gelir. Allah sizin imanınızı asla zayi edecek değildir. Zira Allah insanlara karşı şefkatli ve merhametlidir. El-Bakara 142-143.
Medine'nin ahvali, Hicri 2. yıl. İslam'ın ve Müslümanların hükümran olduğu Medine devri, bütün cihanı aydınlatan dini mübinin cihan şumul prensiplerinin yerleştiği ve gazalardaki şehit ve gazilerin kanları ile de muhkemleştiği mühim bir devre olduğundan oldukça hamleli, vecdi ve hareketlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve muhacirlere her şeyle kucak açmış bulunan Medine'deki ortam başlangıçta tam anlamıyla rahat sayılmazdı. Hala bir takım tehlikeler devam etmekteydi. Çünkü Medine'de Ensar ve muhacirden başka bir de münafıklar ve Yahudiler vardı. Ki bunlar her fırsattan istifade ederek İslam'ın galebesini engellemeye çalışıyorlardı. Münafıklar Müslümanlığı dıştan kabul etmiş görünseler de içten içe eski puta tapıcılığa devam etmekteydiler. Nurunu muhakkak surette tamamlayacak olan Allahu Teala onları ağır bir şekilde tehdit buyurdu. Çevrenizde Bedevi Araplardan ve Medine halkından bir takım münafıklar vardır ki münafıklıkta maharet kazanmışlardır. Sen onları bilmezsin fakat biz biliriz onları. Onlara iki kez azap edeceğiz. Sonra da onlar büyük bir azaba itileceklerdir. Et-Tevbe 101. Gerçekten münafıklar nifaklarında o derece maharet kazanmışlardı ki kendilerinin bu durumunu bazen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bile sezemiyorlar. Ancak Cenab-ı Hak bildirdiği takdirde malumatları oluyordu. Çünkü münafıklar kendilerine gelebilecek en ufak tenkit yollarını dahi hissediyor ve ona göre sinsi davranıyorlardı. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve müminleri hicret etmek mecburiyetinde bırakan Mekkeli müşrikler de boş durmuyor, Medine'deki münafıkların oluşturduğu fitne ocağını körükleyip duruyorlardı. İslam'ın orada tutunmasını hazmedemiyorlar, sürekli olarak münafıklara haber gönderiyor ve şöyle diyorlardı: Siz Muhammed'i yurdunuzda himaye ettiniz. Onu ya öldürürsünüz ya da bize geri verirsiniz. Aksi halde bütün kuvvetlerimizle üzerinize gelir, hepinizi perişan ederiz. Hatta münafıkların gözlerini korkutup iyice kışkırtmak için bir çete gönderip Medine hayvanlarını yağma bile ettirmişlerdi. Durum çok nazikleşmiş ve iyice tehlike arz eder hale gelmişti. Müslümanlar gece boyunca Medine sokaklarında nöbet tutuyorlar ve bir baskın ihtimaline karşı her türlü tedbiri alıyorlardı. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile gecelerini uykusuz geçiriyorlardı. Medine dışına askeri birlikler gönderilerek her taraf müşahede altında tutuluyordu.
Batn-ı Nahle, Hicri 2. yıl. Bu sırada yine ahvali kontrol için gönderilen birliklerden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halasının oğlu Abdullah'ın kumandasındaki bir birlik Batn-ı Nahle mevkiinde casus zannıyla Mekkelilerin bir kervanını vurdu. Bu durumu fırsat bilen ve devamlı Medine'nin üzerine yürümek için bahane arayan Mekkeli müşrikler galeyana geldi. Hazreti Peygamber ve Müslümanlar aleyhine yaygara koparan müşrikler Batn-ı Nahle hadisesini haram aylardan Recep ayına rastlaması münasebetiyle de Muhammed haram ayını helal yaparak kan döktü. Esir aldı ve mal gasp etti dediler. Aslında bu çarpışmayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretmemiş, hadiseyi sonradan duyduğunda Abdullah'a ben sana böyle bir şey için izin vermedim buyurmuşlar. Fakat müşriklerin bu işi iyice büyütüp aleyhte propaganda yapmaları üzerine şu ayeti kerime nazil oldu. Sana haram ayı, yani onda savaşmayı soruyorlar. De ki, o ayda savaşmak büyük günahtır. Fakat insanları Allah yolundan çevirmek, Allah'ı inkar etmek, Mescid-i Haram'ın ziyaretine mani olmak ve halkını oradan çıkarmak ise Allah katında daha büyük günahtır. Fitne de adam öldürmekten daha büyük bir günahtır. Ey Resulüm! Eğer onların güçleri yetebilse sizi dininizden döndürünceye kadar haram veya helal aya bakmaksızın sizinle savaşa devam ederler. El-Bakara 217. Nahle'deki izinsiz çatışmaya girenlerin durumları da ayeti kerime ile şöyle açıklandı. O kimseler ki iman ettiler, hicret ettiler ve Allah yolunda savaştılar. İşte onlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. El-Bakara 218. Bu ilahi ifadeler müminleri takviye ederken müşrikleri de Müslümanlar aleyhine gittikçe hırslandırıyordu. Zaten bu ayetler nazil olmasa da müşrikler müminlere karşı hınç yüklüydüler. Çünkü Müslümanlar gün geçtikçe artıyor, İslam devleti güçleniyordu. Hatta o sıralar Resulullah'ın Medine'de yaptırdığı bir nüfus sayımıyla iman edenlerin sayısı 1500 olarak tespit edilmişti. Bu rakam gittikçe arttığı da düşünülürse hiç de küçümsenecek bir adet olmadığından tabii olarak müşrikler için yavaş yavaş tehlike arz ediyordu. Ayrıca Medine, Mekkeli müşriklerin hayat damarı olan ticaret yolu üzerindeydi. Bunun için tehlike büyümeden bertaraf etmenin çaresini düşündüler. Vardıkları karar Medine'ye saldırmak oldu.
Nihayet Mekkeli müşriklerin Müslümanlar üzerine yapmayı düşündükleri saldırının karar verilmesindeki son hamle Ebu Süfyan'dan geldi. O sırada Şam'dan dönmekte olan kervanın başkanı Ebu Süfyan, Batn-ı Nahle'yi fırsat bilerek kendi durumlarının da tehlikede olduğu hezeyanıyla kervanı korumaları için Mekkeli müşriklere kasıtlı olarak haber yolladı. Oysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kervan basmakla alakalı bir emri yoktu. O sadece yeni kurulan Medine İslam Devleti'nin emniyeti için herhangi bir saldırı ihtimaline karşı gafil bulunmamak tedbiriyle etrafa keşif ve kontrol birlikleri gönderiyordu. Size savaş açanlara siz de savaş açın. Hadiseler öyle bir seyirle akıp gitmeye başlamıştı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o güne kadar takip ettiği sabır ve tahammül siyasetiyle sulhu yaşatabilmek artık mümkün değildi. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabır ve tahammülden sonra sarıldığı müdafaa silahının da kafi gelmediğini görerek Rabbine sığındı. Onun vahyini bekledi. Nihayet onun ben rahmet ve savaş peygamberiyim ifadelerinde yer alan ve dini, vatanı ve ilahi davetine icabet ederek etrafında toplanan müminleri muhafaza için zaruri olan cihat hamlesine müsaade eden ayet-i kerimeler nazil oldu. Kendileriyle savaşılanlara, müminlere, zulme uğramış olmaları sebebiyle savaş hususunda izin verildi. Şüphe yok ki Allah onlara yardıma mutlak surette kadirdir. El-Hac 39. Size karşı savaş açanlara siz de savaş açın. Fakat haddi aşmayın. Haksız yere saldırmayın. Muhakkak ki Allah haksız yere saldıranları sevmez. El-Bakara 190. Ayet-i kerimede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir savaşın hangi durumlarda yapılabileceği bildirilmiştir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş bulunan Yüce Peygamber'in bütün insanlığı ihata eden engin merhametine rağmen büyük ve çetin harpler yapması içtimai sulh ve sükûn için ey Peygamber, sana ve sana tabi olan müminlere Allah yeter. Düşmandan asla çekinme. Hatta ey Peygamber, müminleri onlara karşı savaş için coştur. El-Enfal 64-65. Ey müminler! Verdikleri sözü bozan, peygamberi yurdundan çıkarmaya kalkışan ve ilk önce size karşı savaşa başlamış olan kavme karşı savaşmaz mısınız? Onlardan korkar mısınız? Eğer inanıyorsanız bilin ki korkmanız gereken sadece Allah'tır.
Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onları cezalandırsın, onları rezil etsin, sizi onlara galip kılsın ve müminlerin gönüllerini ferahlatsın. Kalplerinden zalimlere karşı birikmiş olan öfkeyi böylece onların hakkından gelerek alsın. Et-Tevbe 13-14. Bu ayeti kerimelerle birlikte cihaddan geri kalmama hususunda da ikazlar geldi. Hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Sizin için hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilemezsiniz. El-Bakara 217. Medine halkına ve onların çevresinde bulunan bedevilere savaşta Allah'ın peygamberinden geri kalmaları ve onun canından önce kendi canlarını düşünmeleri yakışmaz. Et-Tevbe 120. Ey Resulüm, de ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Et-Tevbe 24. Bu ilahi beyanlardan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve müminler müşriklerle savaş hususunda her yönüyle hazırlık içine girdiler. Bu sırada müşrikler de kalabalık bir ordu hazırlamış, Mekke'den yola çıkmışlardı.